Tüm terk edilmişliği, yalnızlığı ve savunmasızlığıyla şahane bir konumdaki naif kent. Temnos. Antik bir yerleşkenin dönem ruhunu yaşamak için çoğu zaman gözle görülür yapılara, muazzam kalıntılara ihtiyaç duyar kimi insanlar. Kimileri de küçük detaylarla öyle bir hissederler ki o dönem ruhunu, büyüsünde kaybolurlar. Temnos tam da ikinci türden insanlar için biçilmiş kaftan. Ulaşımı çok zor olan bu aiolis kenti, İzmir'in Menemen ilçesinin kuzeydoğusunda bulunuyor. Larissa Antik Kenti'nin bulunduğu Buruncuk köyünden sağa sapıp Neonteikos'a el salladıktan sonra yaklaşık 30 kilometrelik bir yolla Yeni Görece'ye varıyorsunuz. Yolunuz henüz bitmedi. Ama bilin ki buradan sonrasına arabanızla devam etmeniz çok zor. Çok taşlı ve dik bir yolda neyse ki Yeni Görece'nin muhtarı Ali Bey'e denk gelmiştik o gün. Bizi eski Görece'de bulunan Temnos'a, yani Görece Kale'ye yaklaşık 15 dakikalık bir yolculukla çıkardı. Gördüğünüz gibi buranın yüksekliği ve görüş açısı muazzam. Bir yanda Manisa'daki Spilum'u, yani Spil Dağı'nı görürken, diğer yanda Menemen'in de üzerinde uzandığı sonsuz ovayı görebiliyorsunuz. Öyle müthiş bir panorama. Temnos'la ilgili kayda değer birkaç bilgiyi Strabon ve Herodotos gibi isimlerden alıyoruz. Strabon'un retorik sanatını yazması ve Smyrna, Fokaya, Küme gibi kentlerin üst kısımlarındaki dağlık arazilerde bulunması gibi özellikleriyle tanımladığı Temnos, Herodotos'un anlatılarına göre klasik dönemde en iyi çağlarını yaşamış. Milattan önce 3. yüzyılda ise Pergamon Krallığı'nın bir parçası olup Pergamon'un Roma'ya katılmasıyla Roma egemenliğine girmiş. Ve burada yerleşim milattan sonra 9. yüzyıla kadar devam etmiş. Bahsettiğimiz tarihi simalar dışında Xenophon, Polybius, Cicero, Genç Pliny, Pausanias, Bizantiumlu Stephanus, Tacitus ve Saint Jerome gibi tarihi simaların da kentin adını dile getirdiğini antik kaynaklardan görebiliyoruz.
Kentte sırasıyla Osman Hamdi Bey, Duvenbes ve ismi bilinmeyen bir Alman arkeoloğun yaptığı kazı çalışmalarından izler bulunmakta. En güncel çalışma ise 2006 yılı itibariyle Giuseppe Ragone tarafından yapılmış. Kente gittiğinizde irili ufaklı birçok mimari parçanın dağınık ve saçılmış bir şekilde alana yayılmış olduğunu gözlemleyebilmektesiniz. Bunu belki de Temnos'un en özel noktası olan zirvesine varana kadar rahatlıkla görebiliyorsunuz. Kentin tiyatrosu olduğu düşünülen bir bölüm net okunmamakla beraber dikkatli bir gözlemle seçilebilmekte. Kent agorasının planı algılanabilir bir şekilde gözlemlenebilirken nekropolis'e dair izler de görmekteyiz. Yüzeyde yoğun şekilde seramik kalıntısı da söz konusu. Temnos'a ulaşımın bu kadar zor olmasına rağmen ne yazık ki pek de masum olmayan ziyaretçileri burayı rahatlıkla ziyaret edebiliyor. Kentte çok ağır bir defineci talanı söz konusu. Görsel ve yazılı basında birçok kez gündeme gelmesine rağmen önlemlerin ne düzeyde olduğunu bilemiyoruz. Bildiğimiz tek şey buranın mükemmel bir konuma sahip olan önemli bir turizm değeri olduğu ve talan edilmemesi gerektiği gerçeği. Umuyoruz ki bu talana karşı bir şeyler yapılır ve Temnos artık daha fazla yaralanmaz. Elbette görkemli yapıların heybetli bir şekilde günümüze ulaştığı kentlerde yapılara dokunmak tarifsiz bir zaman yolculuğu aracı. Buradan ayrılırken sizlerle şunu net olarak paylaşmak isteriz. Temnos gibi gizemini koruyan kentlerin size en büyük vaadi mekansal hafızası olacaktır. Bu yüzden antik kaynaklarda Temnos hakkında dile getirilenleri kuşanıp da gelin ve anlatılanları bizzat tecrübe edin. Bu da tadına doyum olmayan bir zaman yolculuğu. Sırtınızı Temnos'un yüksek akropolüne verin. Temnos'u hissedin. Sizinle konuştuğunu duyacaksınız.